Programın bütün özelliklerini tanırsak nerede ne kullanacağımız hakkında bir fikrimiz olur. Ya şimdi F beş dedik. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki menüye gelelim. File diyoruz. Bunu açıyoruz. Dosya. New, yeni bir dosya açmak için. New from template. Animate'in böyle template'leri var. Onlardan yeni bir şey açıyorsun. Save var. Save as var. Save normal zaten yaptığın iş, işi kaydediyorsun. Save as yeni bir dosya olarak kaydediyorsun. Save as template kendine yeni bir template oluşturuyorsun. Export, convert to. Convert to özelliğine biraz değinmek istiyorum. Mesela buraya geldiniz, siz çalışmanızı H T M L Canvas'a, V R Panorama'ya, V R üç yüz altmışa veya WebGL'lerden birine, genişletilmiş WebGL veya, veya standart WebGL'e buradan dönüştürebilirsiniz. Burada da yayınlama ayarları var ve burada yayınlama, publish. Yayınlama, bunu biraz açıklamıştık, biraz daha açıklamak istiyorum. Burada çıktı biçimleri var. Şu After Effects'e göndermek için, şu Adobe Captivate'e göndermek için. Diğerleri normal standart yayın ayarları. Evet. Dosyadan Edit'e geliyoruz. Edit'te anlatmadığımız bir şey var mı diye bakıyoruz. Paste in place var. Bunu biliyorsunuz. Ctrl Shift V. Yani Ctrl V ortaya yapıştırıyor. Ctrl Shift V önce aldığınız yere değiştiriyor. Yerine yapıştırıyor. Evet, çok güzel. Şimdi bir de yapıştırma demişken, evet, bu Find and Replace'i anlatacağım size. Bu çok önemli bir özellik. Yapıştırma demişken şöyle bakayım. Şurada bu e, zaman çizelgesinin bu yönünü seçip Paste Layers var. Yani katmanları yapıştır. Bu da çok önemli bir özellik. Gözden kaçırmayalım. Yani katman olarak kopyalayıp yapıştırdığın zaman buradan yapacak. Katman olarak katmanın tamamını kopyalayıp tamamını yapıştırıyor. Buradan sağ tıklayarak bunu yapabiliriz. Edit'e geliyoruz. Ctrl F olması lazımdı ama. Heh, Find and Replace, Replace Ctrl F ile geldik. Burada böyle bize bir menü veriyor. Mesela arkadaşlar siz bir kahraman yaptınız. Bir Keloğlan yürüyor, koşuyor, zıplıyor. Gıcık bir adam geldi, dedik ya Keloğlan'ın dedi ki bu fesini kırmızı yapmışsın ama ben kırmızı sevmiyorum. Ben mavi istiyorum dedi. Siz ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz burada find kırmızıyı seçiyorsunuz. O gıcık adamın seçtiği maviyi buluyorsunuz. Burada current document, current frame, current scene, all opened file seçeneklerinden size uygun olanı seçip replace all yapıyorsunuz. Hepsini maviye çeviriyor. Renk değiştirmenin birinci bir yolu ama daha güzel bir yolu var.
arkadaşlar. Kahramanı oluşturmaya başlarken kendinize bir palet oluşturuyorsunuz. Bu arada paletleri de bir anlatayım. Palet oluşturdunuz. Mesela bu Keloğlan yapalım diyeceğiz. Bu başı, bu saçı, bu saçı yok pardon, Keloğlan'ın saçı yok, işin içinde Keloğlan. Bu yeleği, bu da hırkası olsun. Bu nedir? Bu ana bunlar hep sembol. Şimdi şöyle bir sembol olmaksızın şöyle parçalar yapalım. Şimdi dedik ki bu Keloğlan'ın fesi, bu yeleği, bu da hırkası olsun. Eğer bunu başta belirlersek, ayarlarsak sonra istediğimiz zaman bu rengi istediğimiz renge. Mesela diyelim ki biz şimdi böyle yaptık ama daha karar veremedik. Acaba bu mu olsun, şu mu olsun, daha sonra karar vereceğiz diye. Mesela bunu yapıyoruz. Şöyle bir renk yapıyoruz. Buna ne diyelim? Tagged Color Definition diyor. Renk belirleme diyelim biz. Bunu belirledik. Buna isim verdik. Keloğlan fes dedik. Buna buradan tıklıyoruz. Keloğlan ne demiştik? Pantolon. Burada belirliyoruz. Yine Keloğlan ayakkabı. Bunlardan mesela birkaç tane yap. on tane Keloğlan yap. Değiştik, değiştik, değiştik. Karelerde, şeylerde değerlendirdik. Bunun yerini değiştirdik. Sonra bir gün geldi. Dediler ki ya bu dediler ayakkabısı böyle ama o zaman bu renk ayakkabı yoktu. Ayakkabılarının kahverengi olması gerekiyor diyor. Geldik ayakkabıya, seçtik. Dedik ya acaba bu dediğin kahverengi bu kahverengi mi? Evet dedi. Okey dedik. Bütün ayakkabılar kahverengiye dönüşür. Ama önceden şuradan tagged swatches yapman lazım. Etiketlemen lazım. Bu bir projeye başlamadan önce renklerimizi böyle etiketlersek sonra çok mutlu oluruz. Rengin etiketli olduğunu da şuradan anlarız. Bakın şunu kapatalım. Şuna bakın. Şuraya geldiğimiz zaman şuraya bakın bu kenarında üçgen bir beyaz görünüyor. Bu fill color var ya, burada üçgen bir beyaz görünüyor. Bu bu rengin etiketli olduğu anlamına geliyor. Anlaştık mı?
Bir daha
Şu an oradayım zaten. Tamam.
O'ya bastım. Sonra normal fotoğrafa bastım.
Şimdi tabii şey yapmak lazım. Önce bir renk seçiyorum ben. Burada mesela rastgele bir renk buldum kendime. Sıfırdan aldım. Bu rengi seçtim ben burada. Şöyle seçtim. Şöyle tagged yaptım. Buna dedim ki orange. Orange dedim buna. Bu artık bende etiketlenmiş bir renk. Sonra ben geldim şuraya geldim. Dediler ki bu ne biçim orange? Bu orange değil, bu kahverengi. Orange hangisi dedim. Dediler ki o aslında orange bu. İyi o zaman dedik. Ayarladık. Hepsi birden orange oldu. Bunun orange olduğu, bak bunun etiketli bir renk olduğu buradan da anlaşılıyor. Ve burada e, tagged swatch kısmında benim etiketlenmiş paletlerimde. Buyurun. Evet.
Sadece bu projede mi etiketli kalır yoksa bütün Animate uygulaması.
Kopyalayıp yapıştırırsan oraya da gidiyor. Mesela diyelim ki Keloğlan attan yani eşekle gidiyor. Burada kış sahnesinde gidiyor ama öbüründe yaz sahnesinde gidecek. Oraya da gidiyor. Sen kışın mesela Keloğlan kışın koyu kıyafetler tercih ederken yazın daha beyaz renkler tercih ediyor diyoruz. Oraya gidiyoruz. Orada rengini değiştiriyoruz. O etiketli gittiği için oradaki de olduğu gibi bir anda değişiyor tişörtü.
Şey, değiştir dediğimiz zaman arada niye bir alakayacak? Ee,
Şimdi ben değiştirmek istiyorum. Ayarladım, değiştirmek istiyorum. O zaman bu Tagged Swatches, Swatches'a geliyorsun. Tagged Swatches geliyorsun. Bu şeyi mor mesela daha böyle Keloğlan'a yakışan, daha böyle erkeksi bir renk seçiyoruz. Maviye dönüştürüyoruz. Hepsini maviye dönüştürüyoruz. Benim bütün o şeylerimi maviye dönüştürüyorum.
Şey, paleti nasıl nereden?
Alttaki
Evet. Kapatıyorum. Windows Swatches geldi buraya.
Ha, bu değiştirdi etiketi bulamıyor muyuz?
Nasıl?
Bu değiştirdi.
Bul değiştir başka bir şey, bu başka bir şey.
Ha, başka. Tamam.
He. Bu programın başında yapıyorsun. Bul değiştir. Eğer böyle bir önlem almadıysan yine de değiştirmeye ihtiyacın varsa bu de, bul değiştir odur.
Ha, o da bir yöntem. Ben
Ayrı yöntemler. Herhangi bir sorusu olan bir kardeşimiz var mı?
Renk örneklerine bak, değil mi? Paleti sabitleyemiyor.
Nasıl sabitlemiyor?
Renk örneklerine bastım. Windows'da.
Evet, şurada evet, swatches, buraya geliyoruz. Yeni bir tane ekle diyoruz. Mesela adını ne diyoruz? Benim rengim diyelim hani. Benim favori rengim. Rengi belirledikten sonra OK diyoruz. Buraya hemen eklenmiş olacak. Tıklıyoruz. Adını değiştiriyoruz. Benim favori mavim diyoruz. OK diyoruz. Duruyor burada. Tıklıyoruz. Rengin kodunu değiştiriyoruz. Bunu mesela üç, iki, dört, beş, altı böyle bir siyah yapmak istiyoruz. Yaptık. Böyle bir şeye dönüştü.
Mesela hocam bir nesne daha ekleyelim. Onu da benim favori mavim olsun.
Tamam. Benim favori mavim buydu. Seçtik. Acaba bu rastgele bir mavi mi yoksa o favori mavi mi? Önce onu bir merak edelim.
Evet.
Seçtik. Şuraya geldik. Bakın burada üçgen şey var. Oradan anlıyoruz ki bu benim favori mavimdir. Rastgele bir yeşil değil. Bu etiketli bir renktir. Şuradan bir tane daha getiriyoruz buraya. Bir tane buraya getiriyoruz. Bir tane buraya getiriyoruz. Sonra geliyoruz buraya tıklıyoruz. Ya bu nasıl mavi dedik. Bunu bir maviye dönüştürelim dedik. Buradan değiştirdik. Hepsi maviye döndü. Olay bu.
Mesela bayağı uzun bir yani animasyon yaptık.
Renk örnekleri.
Marketplace'te yani
Adam dedi ki dedi pantolon rengi kırmızı.
E baş, evet, başında böyle ayarladığımız zaman yanmayız.
Yandık, yandık.
Bir düğmelik iş. Sıkıcı da oluyor. Mesela kahraman hep aynı gömleği giyiyor çizgi filmlerde falan. Can hani onu değiştir. Yani demek ki çizemiyorlar falan diye düşünülüyor yani.
Başka bölümde farklı renk.
Evet. Şimdi buradan Convert to yapmıştık. Publish setting. Edit menüsünü inceledik. Seçme var. Invert selection var. Onu biliyorsunuz herhalde. Yani onu artık şeye gerek yok. Burada edit symbol var zaten. Sembol yani çift tıklayınca içine girip şey yapıyorsun. Edit edebiliyorsun. Preview mode. Bunlar diğerleri hep zaten anlatmıştık. Bu preview mode çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bunu e, bunu bir izleyelim. Tamam mı? Ne demek istiyorum bir anlatalım. Benim burada bir klibim veya bir grubum var. Grup yapalım. Burada burada da bu var. Bakın bir mavim var, bir de morum var. Yani bu iki ayrı nesne. Şunun içine girdim. Bunun içine bu, bu mordan noktalar yapmak istiyorum. Ama bu eyedrop'la aldığım zaman bu böyle olduğu için daha böyle mor değil de daha açığı gibi görünüyor. Ön izleme modu. İçine girdim ya bakın. Şimdi ikisi de parlak. Ama bu biraz daha böyle ışıklı gibi görünüyor. Dinliyor musunuz? Bundan ben şeyle alamıyorum. Aynı renk olmuyor. Yapalım. İçinden çıkalım. Bakın bu koyu, bu açık oldu. Ben bunun içinde olayım ama bu yine kendi renginde görünsün istiyorsak bu view modunda preview modunu full'e getiriyoruz. Şimdi bu böyle basit bir örnekte pek dandik bir özellik gibi görünüyor. Lazım olacak yani zaman içinde. Yani bu preview mod sayesinde diğer nesnelerin görüntüsünü ayarlıyor. Görünüşünü. View, preview mode. Tekrar anti-alias'a getirdik. Böylece biz bileceğiz bunun içindeyiz. Ama bu renk lazım olduğunda da hemen Insert'te işte yeni sembol, tween ve bu seçenekler var. Modify menüsüne gelelim. Convert bitmap var. Vektör bitmap anlatmıştık biz daha önce size. Burada ne yapıyoruz? Bu benim vektörüm. Bu böyle yapabiliyorum. Ama bunu ne yapıyorum? Modify Convert bitmap yaptığım zaman bu artık bir Photoshop nesnesine, bitmap'e dönüşüyor. Artık istediğim gibi bunu götürüp getiremiyorum. Bunu tekrar ben e, modify trace olacak, burada ne var? Trace bitmap dediğim zaman bu defa da kendi kurallarına göre tekrar vektöre dönüştürüyor. Bazı durumlar var ki bitmap'i vektöre dönüştürmek isteyeceksiniz. Evet, bu özellik Illustrator'da da var. Modify geldik. Convert to bitmap dedik. Break apart'ı öğrenmiştik. Bitmap, swap bitmap falan. Bitmap olduğunda trace yaptı. Shape yaptı. Shape. Şimdi bu özelliklere bakacağız. Shape'in bir sürü özelliği var. Onlara bakacağız. Şunlara bakalım. Bunlarda çok böyle ekstra bir yeni bir şey yok. Arrange ve Align Menülerini anlatacağım ben. Biraz böyle bir rengini değiştirelim ya da şöyle yapalım. Arrange yukarı getir aşağı götür. Doğru, öne arkaya götürmedir. Şimdi üç tane nesne yeterli. Şimdi bakın şuradan anladığımız en alttaki mavi, ortadaki yeşil, en öndeki pembe olan. Şimdi bunu pembeyi tıklayıp kontrol aşağı okuyla yaptığımız zaman arkaya gönderiyor. Arrange budur. Kısa yolu da kontrol ok. Hizalama Window Align açıyoruz. Align nerede? Align burada. Şu menüyü getirdik buraya. Şu üçünü ortaya hizala demek budur. Ortada üçünü hizaladı. Kenara hizalıyor. Bunları kendini gayet açıklıyor böyle. Sağa hizala. Böyle hepsini yukarıda birbirine hizala dersen burada hizala. Ortada hizala. Sahneye göre hizala. Sahnenin ortasına hizala. Bunlar hep böyle, bu menüler böyle kendini işliyor. Timeline'ı kapatalım. Önce unlock yapalım. Sonra kapatalım. Timeline burada çok işimize yaramıyor. Şu özelliklere dikkat edelim. Bu hizalama menüleri birçok programda gelişti. Önce şey yapalım arkadaşlar. Şimdi mesela on tane böyle ayarlayacağız. on tane böyle, on tane, he, kaç tane işte. Bunların arasını eşit olmasını istiyoruz. Böyle yaptık. Yukarıdan aşağıya böyle yaptığımız zaman eşit arayla dağılacaktır. Böyle yaptığımız zaman tamamen arası eşit. Bunu dikey olarak istediğimiz zaman eşit. Onda bu, da, bu defa da bunu yapacağız. Buna tıkladığımız zaman dikey olarak eşit, dikey olarak hizalı oldu. Aynı şey onun için geçerli. Şimdi burada size anlatmak istediğim şey şu. Bunlar eşit olduğu için yapılabiliyor. Ama bunlar eşit değil. O zaman da şuradan yapıyoruz. Genişlikleri farklı farklı ya. O zaman bunları da şurada yatay dikey ayarlamasını yapıyoruz. Bunu öğrendik mi? Öğrenemeyen var mı bunu? Hizalama bu genel olarak. Shape menüsüne geleceğiz dedik. Onun için bir shape'i seçelim. Neler var görelim. Free Transform'un bazı özellikleri var ki dün söz edemedik. Şuraya gelelim. Mesela bunu böyle sadece bir kenarını şey yapabiliriz, hareket ettirebiliriz. Kontrol basılı tutarak. Aynı şey, dikkat ettiyseniz aynı özellik kontrolle Photoshop'ta da var. Şurada envelope var. Envelope da böyle. Yani böyle envelope tam Türkçesi nasıl Türkçe şey yapabiliriz? Ha, sarmak böyle, sarmalamak, zarf o anlama geliyor. Böyle. Yani manipüle ediyor ama bu noktalara göre manipüle ediyor. Yani bir mesela çarşaf yaptığınızı, yürüyen bir yastık yaptığınızı düşünün.
Ya da uçuşan bir çarşaf vesaire. Bu onun için tam böyle güzel bir şey. Şimdi bu menüye biraz daha devam edelim. Geldik buraya, seçtik. Modify, Shape, bu Convert Lines to Fills çizgileri içe döndürüyordu demiştik. Expand Fill dediğimiz zaman da bu da şey yapıyor. Bunu genişletiyor mesela, büyütüyor. Birçok işte işinize yarayacak. Expand Fills bazı birçok alanda işinize yarayabilir. Shape, Soften Edges diyor. Bu Expand Fill'in inseti de var. Bu da küçültüyor tersine. Bu Soften Edges'e bakın. Bu da güzel bir özellik. Ya böyle etrafında böyle soft böyle bir şey bırakıyor. Böyle bir efekt oluşturuyor. Windows'a bakalım. İşimize yarıyor, yani açıklamadığımız bir şey kaldı mı diye. Brush Library diyor. Onu anlatacağız biz birazdan. Motion Preset'i anlatacağız. Frame Picker'ı anlatacağız. Bunların hepsini şu an bugün anlatacağız. Zaten ondan sonra menülerimiz bitiyor. Anlatmadığımız bir menü hemen hemen yok. Şey içinde hatırladığınız varsa da onları anlat. Nedir? Bu Brush Library'ye gelelim. Şöyle bir çizgi çizelim buraya. Bu çizgimiz burada dursun. Sonra Windows, bu fırça kütüphanelerine bakalım. Burada ne var? Ok var. İşte çeşit hazır şeyler var. Bulutlar var. İşte çizgiler var. Vektörler var. Dekoratif envai çeşit. Ben mesela bu novelty'yi diyelim ki sevdim. Bu şeyi. Bunu böyle tıkladığım zaman, çizgiyi seçip tıkladığım zaman bunu böyle bir dönüştürüyor. Veya şunu seçip önce bir seçiyorum, ondan sonra çiziyorum. Olmadı. Bunu en güvenlisi seçip bunu buna dönüşünceye kadar tıklamak. Yani bunlar bazı noktalarda hazır şeylere ihtiyaç. Şimdi arkadaşlar bunlar animasyonda da kullanılabilir. Shape Tween'i ben size anlatmadım. İki tane tween özelliği vardı. Onları anlatmadım. Onlarla birlikte yapılabilir. Bir de şu var. Bilemiyorum. Yani bu arkadaş daha önce biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz bilmiyorum da. Bir de mesela kendin oluşturabiliyor var. Mesela şöyle bir şey yaptım. Bu paint normal. Ee, geliyorum ben buradan daha önce yaptığım bir sembol var, çıkarıyorum. Ya da çıkarmaya gerek yok. Windows Layers diyorum. Layers nerede? Ha, timeline diyorum. Zaman çizelgemi açtım. Burası Motion Presets arkadaşlar. Bunlar mesela bunu yaptığım zaman böyle bir şey uygulayacak. Otomatik böyle bir şey uyguluyor yani. Preset'tekinin aynısını otomatik uyguluyor. Bunu topla yapsak daha anlamlı olacak. Az önceki gibi bir top yapalım. Çizgiye bak. Buna evet. Bunu sembole çevirdik. Motion presetlerden birini uyguladık. Zıplayan bir topumuz var.
Bu hazır setlerdir. Hazırdır, aynısını uyguluyor. Evet, bunu uygularsak böyle olacak falan. Bu uyguladığı şey tweenlerde motion tween. Klasik tween değil, motion tween. Bunun özelliği bu. Şimdi bunu da sildikten sonra F beş Shape Tween. Shape Tween'de şekil dönüşüyor. Şöyle bir çizgi çizelim. Şöyle şurada bir S gibi yapalım. Böyle bir çizgi. Bu çizgi bu şey değil. Buraya geldik. F altı dedik. Aynısı oldu. Buraya geldik. Ortaya bir daha F altı dedik. Bunları ters çevirelim. Sonra hepsini seçip Create Shape Tween diyelim. Sonucunu izleyelim. Bir loop yapalım ve hep birlikte izleyelim. Burada Shape Tween'in genel olarak yaptığı şey bu. Shape Tween renge uygulanabilir. Renk bir renkten başka bir renge dönüşebilir. Shape Tween'e şey ekleyebiliriz. Hint, ipucu ekleyebiliriz. Hint yani ipucu ekleyebiliriz. İpucu eklediğimiz zaman ne olur? Yeni bir tane yapalım. İpucuyla ne demek istediğimizi anlatalım. Şimdi buraya bir çizgi çizdik. Bunu biraz e, inceltelim. Böyle hafif bir hareket yapalım buna. Az öncekine benzeyen ama daha hafif. Sona doğru F altı yaptık ve şey yaptık bunu. Tekrar böyle basit bir shape tween yapacağız bunu. Şunun tersini yapacağız burada. Onu da ipuçlarıyla kontrol ediyoruz. Kontrol Alt Shift H olacak. Buna üç defa basıyoruz. A, B, C yaptı. C'yi ortaya bırakalım. B'yi bu başa bırakalım. A'yı bu başa bırakalım. C'yi bu ortaya bırakalım. Bu ipucunu tanıtmak amacıyla yapıyorum. C'yi e, B buraydı arkadaşlar. A buraydı. Yeşile döndüyse demek ki oluyor. Yaptığımız iş doğru. Bu buraya gelince burada C'nin yerini değiştireceğim. Burada da bu başa alalım. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Bunlar tam kontrollü değil. Her zaman değişik değişik şeyler çıkıyor. Olmadı. İstediğim şeyi vermedi. Başka bir şey de deneyelim. Tekrar F altı yapalım. C ortada kalıyor. B burada. A burada. C tekrar burada. Buraya geldik. C'yi buraya aldık. B'yi buraya aldık. A'yı buraya aldık. Olacak mı diye.
Yeşiller Hocam nereden çekiyorsunuz?
Ctrl Shift H yapıyorum başta. İp uçları şeyi belirliyor. İpuçlarını anlatacak bir şey olmadı. Bir örnek olmadı. Daha önce bazen oluyor, bazen olmuyor. İşin doğrusu nasıl olur, nasıl yapabiliriz onu da şey yapamadım. Şöyle yapalım. Bir kare yapalım.
Demek ki dal, e, kare hocam demek e, hani demiş ya dalgalanma bayrak yapabiliriz. Onda mesela kullanabilir miyiz?
Evet evet. O, o, o işte kullanıyordum.
Mesela öyle
Onu gösterecektim de olmadı. Şimdi böyle getirdik buraya. Böyle kendiliğinden geliyor yani, dönüşüyor. Şurada biraz döndürürsek o da bununla birlikte dönecek yani. Bakın burada bir, bir şeyler oluyor. Şimdi ipuçları yapalım. Buna D, bunu saat yönünün tersine koyun diyorlar da. Buraya geldik. Bu D'lerini bunları böyle başka yere götürdük. Bunların etkisi böyle linear bir etkisi yok arkadaşlar. Yani bu duruma göre değişiyor. Mesela bunu burada buraya koyduk. Geldik burada buraya koyduk. Gördünüz mü? Burada bir bükülme oluşuyor. Yani şekli dönüştürmek için daha böyle bağlam içinde aslında güzel örnekler olabilir ama şu an aklıma da öyle bir örnek gelmedi. Şöyle yapalım. Hemen çevirelim hatta. Şu şöyle bu baştaki üçgen olsun. Şuradan dörtgene dönüşüyor. Mesela diyelim ki şuradan kırılmasın da dörtgene dönüşüyor. Şuradan değil de başka bir yerden kırılsın istiyorsan onu ipucuyla belirleyebiliriz. Geldik buraya. Tamam mı? Şimdi ipucunun etkisi böyle. Dikkat ettiniz mi? Başka yerlerden de kırılır. Mesela şunu şuraya koyalım. Böyle bir şey. Shape Tween şeyde çok işe yarıyor. Renk değiştirmekte. Ama en çok ben nerede kullandım? En çok Hulk var ya, Hulk. Hulk dönüşüyor. Onda çok güzel oluyor. Çok böyle işe yarıyor Shape Tween. Normal kullandığım alanlardan birini göstereyim size. Şöyle yapıyorum. Birinci karede, ikinci karede bunların tam tersini yapıyorum. Yani üç dört parçaya bölüp bunların tam tersini yapıyorum. Sonra buna Shape Tween yapıyorum. Bazen dalga çıkıyor. O zaman e, yani o zaman böyle uzun uzun dalga yapmıyor. Şimdi bunu biraz da uzattığımızı düşünelim. Şuraya döndürdüğümüzü düşünelim. Geldiği noktaya geri geliyor. Acaba dalga olarak görebilir miyiz bunu? Bazı durumlarda oluyor arkadaşlar. Yani mesela işte biraz uzaktaysa falan, hani böyle şey değilse. Bir tane de şöyle yapmıştık. Yani her zaman kullanabileceğim bir şey olarak görmedim ben Shape Tween'i. Ama dediğim gibi bilirsen iyi olur. Bazı durumlarda işine yarar. Şunu tutturabilirsem, heh, heh, az önce yapmak istediğim şey buydu.
Şunun aynısını bu tarafa da getirirsek, ha, o belirliyor. Bak böyle gördün mü? Şöyle yaptığın zaman, ama bu çok şey değil, hani nasıl derler? Öyle kesin sonuçları olan bir şey değil. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Şimdi bunu yaptın ya. Şimdi bunu şuraya kadar yaptın. Şu gerisini silelim anlaşılsın diye, kafa karıştırmasın. Burada böyle bir iş akışı anlatayım arkadaşlar size. Şimdi bunu yaptın. Buna bir de renk verelim ki böyle belli olsun. Hatta iki farklı renk verelim. Rengin renge nasıl dönüştüğünü de görelim. Bu neydi? Maviydi. Buna da sarı diyelim. Şimdi böyle bir şey oluşuyor. Mesela sen bu efekti bir yerde kullanacaksın. Tamam mı? Bunu bir yerde kullanacaksın. Ne yapalım? Bunu da böyle convert layer to symbols yapalım. Sembole de dönüştürelim. Movie clip değil de grafik yapmamız lazım. Çünkü görmemiz lazım. Aa diye rastgele bir isim verelim buna. Bunu biraz daha böyle büyütelim arkadaşlar. Şu etrafını kapatalım. Bakın şu anda oluşan şey bu. Yani diyelim ki bunu bir şekilde bir yerde kullanacağız. Yani dalga yapacağız, ne yapacaksak. Şunu böyle sağ tıklayıp keyframe'e çevirebilirsin. Every other ya da falan. Every other yapalım. Every other gün aşırı gibi var ya, öyle bir anlamda. Yani bir taneden bir tane. Şöyle şey yapabilir. Mesela şimdi burada böyle, mesela burada böyle bir tuhaflıklar var, tamam mı? Sonra ben giriyorum, böyle bunu alıyorum. E, olduğu gibi seçiyorum. Böyle buradan böyle hafif şey yapıyorum. Böyle hafif kendim elle düzlüyorum. Tamam mı? Burada tek tek. Böyle. Dolayısıyla böyle mesela burası da böyle biraz çirkin olmuş. Hafif böyle düzeltiyorsun. Şimdi renk yapmadığımızı düşünün. Bunun hepsinin mavi olduğunu düşünün. Yakın planda böyle bir güzel bir şey elde ettik. Deniz, dalga. Tamam, yakın plan. Bunu kullandığımız yerler var arkadaşlar. Hatta biri bu ikisini yan yana getirip ateş yapıyor. Biri duman yapıyor. Ama onlar biraz daha böyle sıkıcı konular. Ve son konumuza geliyoruz. Maske. Şu ana kadar böyle yaptığımız e, konulardan sonuncuya gelelim. E, anlatım konuları. Maskeyi de bitirdikten sonra ondan sonra biz uygulamalara başlayacağız. Daha böyle her hepimizin aynı anda yaptığı çalışmalara yapacağız. Şimdi maskenin temelinde şu var arkadaşlar. Mesela diyelim ki burada bizim bir rengimiz var. Sahnemizin bu kısmı var. Mesela bunun birkaç tane böyle başka renklerden oluşan bir ovaller, mesela kareler falan oluşturalım. Anlatım biraz örnekler sıkıcı olduğu için sıkıcı, ben de farkındayım ama bir an önce böyle özelliklerini tanıtalım, şey yapalım istiyorum ben de. Şimdi biz burada nasıl yapalım? Böyle bir e, dürbün gibi böyle hani ortadan açılsın böyle. Önce şu ortayı görelim, sonra böyle büyüsün. Bazen oluyor ya öyle bir efekt. Şuradan başlayıp sonra hepsini görelim istiyoruz.
F altı yaptım buraya. Şunu Kontrol Alt S ile mesela yedi yüz olarak büyüttüm. Kontrol Alt S bir daha yedi yüz olarak. Şimdi hepsini kapladı. Şimdi bunu az önceki gibi Shape Tween yaptım. Bakın böyle küçülerek birden büyüdü. Ama ben bu kırmızı ne işime yarayacak? Bu kırmızı bana sahnemde görülmesini istediğim yeri belirliyor. Şuradan sağ tıklıyorum. Bunu maske yapıyorum arkadaşlar. Maskenin olayı bu. Tamam mı? Yeterince açıklayıcı oldu mu? Kapattığın zaman şunu yüz on tam büyüteyim ki hepsini kapatsın. Şu ikisini kilitlemeden normal görüntüye dönüşmüyor. Bazen böyle transition falan kullanıyorlar ya. Hani böyle mesela o görüntü mesela bir görüntüden başka bir görüntüye geçiş için falan kullanılabilir. Böyle şey için olabilir. Vesaire böyle böyle şeyler. Mesela başka bir maske örneği verelim. Yani görünmesini istediğimiz alanı boyayacağız. O katmanı maske diye çevireceğiz. Kilitliyor, evet, otomatik. Maskeye dahil olmayan katmanı sürükleyerek dahil edebiliriz. Ne demek istedim? Mesela şurada başka bir katman daha var. Belirgin olsun diye bunu da mavi yapalım. Başka bir katmanım daha var. Şimdi bu maskeye dahil değil. Şuraya alta getirdim. Yani alta dediğim biraz şeye getirmem lazım tabii. Çünkü nedir? Görünmedi burada. Yukarıda görüneceği bir seviyeye getirmem lazım. Tamam, bu dahil değil. Görüyor musunuz? Bu dahil değil. Bunu böyle sürüklediğim zaman bu da artık dahil oluyor. Kilitleyip onu da maskeye dahil edebilirim. Şuraya geri itelediğim zaman çıkıyor. Maskeden çıkıyor. Anlatabildim mi bu son şeyi? Tamam, çok güzel. Anlatabildiğime sevindim. Maskeyle ilgili de aşağı yukarı anlatacağım şeyler bunlar. Bazen yani birçok konuda kullanabileceğimiz bir şey, bir özellik. Buraya kadar sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hakikaten çok sıkıcı, ben de biliyorum.